Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben kendimi bildim bileli telefona, bilgisayara, teknolojiye, internete ulaşabildiğim ilk zamanlardan beri hep dijital ortamda, internet üzerinden para kazanmaya çalıştım. Çünkü hani gerçekten bunun çok zor olmadığını düşünüyordum ve yol, o yolları bulmak için hep çabaladım. Şu an günümüze geldiğimiz zamansa görüyorum ki yapay zeka benim yıllarca uğraştığım, araştırdığım şeyleri çok kısa bir şekilde bizim karşımıza çıkartabiliyor. Tahmin ettiğiniz üzere bu videomuzda ChatGPT'yi konuşacağız. Çünkü biliyorsunuz son günlerde her yerde bir yapay zeka trendi var. Önce Lensa A I diye bir uygulama çıktı. Fotoğraflarımızı yapay zeka ile bambaşka, çok daha farklı görsellere çevirdi. Her yerde onları gördük. Sonra işte farklı yapay zeka uygulamaları, işte metin yazanlar, video hazırlayanlar, hepsini gördük. En sonunda da yani hani Google bile ne kadar büyük bir nimet aslında. Bir de Google'dan daha iyi bir yapay zeka düşünün. ChatGPT botu arkadaşlar, yazılımı o kadar müthiş bir şey ki belki sağda solda görmüşsünüzdür ama ben yine anlatmadan edemeyeceğim. Yani girip de orada yazdığınız her şeye çok güzel cevaplar bulabiliyorsunuz ve hangi işi yapıyorsanız olun, ister benim gibi YouTuber olun, trader olun, ister öğretmen, ister farklı bambaşka bir esnaf olun, gerçekten işinize yarayabilecek her şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben de bu videoda ChatGPT ile nasıl para kazanılabilir onlardan bahsetmeye çalışacağım. Daha önce kanalımda çok güzel bir video paylaştım. O videoda yapay zeka sektöründe ilerleyen ve gelecek vadeden kripto para projelerinden bahsettim. Hepsine de yatırım yapılabilecek uygun bölgelerinden de bahsettim. Bu videoda da ChatGPT ve genel olarak yapay zeka ile nasıl para kazanılır, ek gelir veya pasif gelir nasıl elde edilir, bu detaylara yer vermeye çalışacağım. Güzel bir video olacak. Çayınızı kahvenizi alın, videomuza başlayalım ama öncesinde eğer içerik hoşunuza gidiyorsa videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakırsanız çok sevinirim. Buna benzer daha fazla içerik için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle ChatGPT'nin ne olduğunu bilmeyenler için dünyanın en büyük yapay zeka firmalarından birisi olan, hatta Elon Musk'ın da ortağı olduğunu bildiğimiz OpenAI firması tarafından geliştirilmiş bir yapay zeka yazılımı ve bu yazılım üzerinden gerçekten çok güzel, yani normal bir diyalog oluyor. Hani soru soruyorsunuz, cevap alıyorsunuz ama gerçekten yani her şeyi sorabiliyorsunuz ve her şey için çok güzel cevaplar alabiliyorsunuz. Mesela en basitinden ben kendi yaptıklarımı size söyleyeyim. Ben kendi işim için nasıl yardımcı, yardımcı olabilir bana gibi soruların cevaplarını ararken ilk olarak mesela şunu istedim. Dedim ki ya ChatGPT, hani ben böyle bir video çekeceğim, seninle nasıl para kazanılıyor gibi bir soru sordum. Ona bile cevap buldum. Hani kendisi kendisiyle nasıl para kazanılabileceği konusunda bile bana madde madde seçeneklerden bahsetti. Sonrasında dedim ki ben biz aynı zamanda kripto paralarla alakalı bir Twitter hesabım da var. Dedim ki Kripto paralar ile alakalı bana bir tweet hazırlar mısın? Hemen hazırladım. Sonrasında dedim ki ben bir trader ve YouTuber'ım. Kendimi tanıtabileceğim, yani kripto paralar ve finans üzerine içerikler üretiyorum. Kendimi tanıtabileceğim kısa bir yazı yazar mısın dedim. Müthiş bir cevap verdi. Cevabı şu anda ekranda görebileceksiniz ve burada yani o kadar güzel bazı detaylar ekliyor ki hani tabii ki duyguları olamaz bir robotun, bir yazılımın. Duygular tam, tamamen yani insanlara özgü bir şeydir ama duyguları bile çok güzel taklit edebiliyor. Gerçekten müthiş bir yazılım. Ve aşağıda Binance kullanım rehberi videom için yüz kelimelik bir YouTube videosu açıklaması yazar mısın diye bir ricada bulundum. Bunun için mesela müthiş bir açıklama yazdı. Şöyle söyleyeyim, normalde YouTube'da kapak, başlık, açıklamaları yazmak gerçekten zaman alan bir şeydir. Çünkü hem anahtar kelimeleri geçirmek zorundasın, hem gerçekten açıklayıcı bir şey yazmak zorundasın, hem de yani böyle özen göstermelisin. ChatGPT gerçekten hepsini eksik, eksiksiz bir şekilde çok güzel yapıyor. Aşağıda da yine aynı şekilde farklı bir şey istedim. Şimdi ben normal bir influencer ve YouTube kanalı olan birisi olarak bana genelde sürekli mailleşiyorum. Borsalarla, projelerle veya farklı firmalarla mailleşiyorum ve bazen işte İngilizce oluyor, farklı dillerde oluyor. Mailleşirken bazen zorlanabiliyorum veya işte üşenebiliyorum veya o metni yazmakta bazen zorlanabiliyorum. Dedim ki kripto paralarla alakalı içerik üreten, hatta yanlış yazmışım, İçerik üreten bir influencer'ım. YouTube kanalım ve Twitter hesabım var. İsmim Tahir Elkoca. Kripto para borsalarına gönderebileceğim bir işbirliği maili hazırlar mısın dedim ve müthiş bir mail hazırladı. Yani gerçekten bu kadar iyi bir maili ben yazmak için herhalde bir beş sene on sene daha uğraşmam gerekir. Mesela burada ben sadece dedim ki yani şöyle gördüğünüz üzere kripto para borsalarına gönderebileceğim bir içerik istiyorum ve kripto paralarla alakalı içerik yapıyorum, bu kadar. Ama kendisi diyor ki sürekli olarak yatırım fırsatlarını ve en güzel, en güncel haberleri paylaşıyorum diyor. Veya aşağıda sizin borsanızın güvenilir, kullanışlı ve profesyonel hizmetleriyle yatırımcıların ihtiyacını karşılamasının farkındayım diyor. Yani gerçekten hani sanki duyguları var da yani böyle ikna kabiliyeti olan bir botmuş, robotmuş gibi davranıyor. Gerçekten çok şaşırtıyor beni. Aşağıya Çince'ye çevirmesini istedim. Çince henüz yokmuş ama İngilizceye çevirmesini istediğim zaman şöyle yine Translate'i de müthiş bir şekilde yapıyor. Yani Google Translate kadar iyi mi bilmiyorum ama oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Aşağıda farklı farklı şeyler istedim ama yani bence oldukça güzel, gerçekten çok yararlı. Peki gelelim asıl konumuza. ChatGPT ile hangi yöntemleri kullanarak para kazanabiliriz, onları inceleyelim. Arkadaşlar ilk olarak bu kadar şeyi yaptırabiliyorken bence ilk olarak YouTube kanalı açarak ChatGPT ile para kazanabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki ne alakası var YouTube'da video çekmekle ChatGPT ne alaka? Arkadaşlar YouTube videosu çekin veya farklı herhangi bir görsel, yani sesli bir şeyler anlatacağınız herhangi bir içerikte sizin bir metne ihtiyacınız var. Her ne kadar ben veya benim gibi farklı YouTube içerik üreticileri, birçok içerik üretici doğaçlama konuşuyor olsa da Bunun öncesinde biz bazı hazırlıklar yapmak zorundayız veya birçok içerik üretici de metnini önceden hazırlıyor ve bunları konuşarak, yani bunları seslendirerek içeriklerini üretiyor. Eğer sizler de bir YouTube kanalı açma fikriniz varsa ama ben metin yazarlığı yapamam, işte hangi konuda ne yapacağım bilmiyorum diyorsanız buraya gelin. İstediğiniz konuda, hiçbir fikriniz olmayan bir konu olabilir. İngilizce olur, Almanca olur, bilmediğiniz bir dil bile olabilir. Buraya metni, dilediğiniz metni yazıp o me-, o konuda çok güzel bir metin hazırlatabiliyorsunuz. Mesela ben kripto paralarla alakalı içerik üretiyorum. Buraya gelip veya mesela diyelim pasif gelir içeriği üretmiştim geçtiğimiz, e, haftalarda. Buraya gelip ChatGPT bana en güzel pasif gelir yöntemlerini sayar mısın ve onlarla ilgili açıklayıcı bir şeyler bana açıklar mısın, e, yazar mısın dediğim zaman bana pas-, müthiş pasif gelir yöntemleri söylüyor. Ben de bunların üzerinde ufak değişiklikler, eklemeler, kendi yorumlarımı katarak, kendi deneyerek, kendim deneyerek ve denediklerimi de tecrübelerimi de aktararak çok güzel videolar çıkarabileceğimi düşünüyorum. Veya bunun dışında ya diyorum ya size, hani bu videoyu hazırlarken bile ChatGPT'den yardım aldım ve gerçekten de çok işime yaradı, çok güzel oldu. O yüzden tavsiyem, eğer kamera karşısına geçmek istemiyorsanız bile normal bir konu belirleyin kendinize, o konuda bir makale yazdırın. Bu makaleyi seslendirerek arkaya da stok video dediğimiz, yani başkaları taraf-, tarafından çekilmiş, internete yüklenmiş, telif hakkı olmayan pexels nokta com veya işte Pixabay gibi sitelerden bu tarz videolara ulaşabilirsiniz. Google'a stok videolar, ücretsiz stok videolar yazarsanız ulaşırsınız zaten. Oradan indirdiğiniz videolarla üzerine seslendirme yaparak çok güzel videolar veya Reels, Shorts gibi videolar oluşturabilirsiniz. Ve emin olun bu size çok güzel bir ek gelir veya pasif gelir imkanı sağlar. Arkadaşlar ikinci seçeneğimiz de aslında YouTube'a aynı, yani yine metin yazma üzerine ama makale yazarlığından bahsedeceğim. Çünkü daha önce herhangi bir iş için web sitesi kurduysanız çok iyi bil-, bilirsiniz ki ya biraz zordur aslında yani makale yazmak. Çünkü hem S E O uyumlu olması gerekiyor hem de ya bel-, bazen ilgi alanın olmayan, bilgin olmayan bir konuda bir şeyler yazıyorsun ve gerçekten de kolay olmayabiliyor. O yüzden de o tarz durumlarda hemen ChatGPT'ye gelip herhangi bir alanda makale yazarlığı yapıp, yani daha doğrusu ChatGPT'ye bunları yazdırıp sonra kendini derleyip bunları sitelerde, yani farklı sitelere satışını yapabilirsin. Bunun için, e, Fiverr'ı kullanabilirsin. Normal yerli sitelerden bir onluk var veya farklı Armut'ta da var sanırım makale yazarlığı. Bu şekilde çok fazla, gerçekten inanılmaz fazla sitede ilan açıp bu şekilde satışlar yapabilirsin. Şimdi burada şey diyenler olacak, hani ya zaten yapay zeka varsa adam niye bana ilan versin, kendisi yapar diyenler olacaktır. Arkadaşlar bu yapay zeka trendi her ne kadar bizim çok karşımıza çıkıyor olsa da hala yani bizden yaşça biraz daha büyük jenerasyon bu tarz şeylere ayak uydurmak da çok gecikebiliyor. Bizler bu fırsatları erken yakalayanlardan olduğumuz için kazanabileceğiz. Yoksa zaten herkes, herkes şu an kullanabiliyor olsa bizim kullanmamızın bir anlamı kalmayacak. Yani herkesin elinde böyle bir, e, yani bir nevi silah olsa zaten bir anlamı kalmayacak ama şu anda herkes bilmiyor. O yüzden bence muhakkak kullanmalısınız arkadaşlar. Makale yazarlığıyla ürün açıklamaları yazabilirsiniz. Farklı alanlarda firmaların internet siteleri için S E O uyumlu makaleler yazabilirsiniz veya Normal yazılmış makaleleri burada farklı dillere çevirebilirsiniz. En basitten İngilizceye çevirisini çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bence bu maddede oldukça güzel bir yöntem. Üçüncü yöntemden de daha önce pasif gelir videomda bahsetmiştim. Kurs satmak demiştim. Burada da kurs değil de e-kitap dediğimiz bu dijital kitaplardan üretip satmanızı tavsiye edebilirim. Tabi burada bu kitabı yazmakla bitmiyor, bir de pazarlamanız gerekiyor. Bu bir tık daha zor olduğu için sona koydum. Ama burada mesela en basitinden gelip ChatGPT'ye ya ben şöyle şöyle atıyorum mesela işte Türkiye'de en meşhur yirmi yemek tarifi veya yirmi yemek deyip o yemeklerin her birini de sonradan tek tek yazıp tariflerini buradan alıp onları bir e-kitaba dönüştürebilirsiniz mesela. Tabii ki bir yemek tarifinin yemek tarifi kitabını e-kitap olarak çıkardığınız zaman kime satacaksınız e, düşüncesi biraz zor gelebilir ama eğer uygun şekilde yapar, pazarlaması için de çabalarsanız kesinlikle güzel bir gelir yöntemi bence olacaktır arkadaşlar. Genel olarak benim bu videoda anlatmak istediklerim bunlar. Eğer bunlar dışında da farklı yapay zeka ile para kazanma yöntemlerinden bahsetmemi isterseniz veya bu bahsettiğim mesela YouTube'la alakalı daha detaylı bir eğitim isterseniz mutlaka çekmeye çalışırım arkadaşlar. Bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.